EzberBozanAkademi izleyeceğiniz programı sunar.
EzberBozan TV'den herkese merhabalar. Kadim dostum Elif Ergöz'le beraberiz yeniden. Son zamanlarda Elif, dünyanın dört bir yanından çok tuhaf gökyüzüyle ilgili haberler geliyor. Anunnakilerin dünyayı istila edeceği yönünde ve Atlas Teleskobu'nun tespit etmiş olduğu bir anormallik var. Dünyaya hızla yaklaşan bir gemiden bahsediliyor ya da gemiye benzer başka bir şeyden bahsediliyor ve bunun içerisinde Anunnakilerin olduğu iddia ediliyor. Oysa sen de ben de biliyoruz ki Anunnakiler zaten burada ve dünyayı yönetiyorlar. Bu gelenler Anunnakiler mi yoksa Anunnakilere karşı başka bir güç mü? Kim o bilinmiyor ya da gerçekten bir uzay gemisi bile olmayabilir bu. Ve onun ötesinde Amerika'nın 800 generalini acil toplantıya çağırdığı haberleriyle birleştirilince bu bir panik havası oluşturulmaya çalışılıyor. Bu noktada senin söyleyeceklerin ve senin tespitlerin önemli. Neler söyleyeceksin?
Çok teşekkür ederim sevgili kadim dostum Hakan'cığım canım. Şöyle ki şimdi uzaydan çok bahsediliyor son zamanlarda, son yıllarda özellikle. Bu tür haberleri biz aslında insanlığı ilk teması hazırlamak olarak görüyoruz. Yani bir çeşit uzaya olan dikkati devrede tutuyorlar ve yavaş yavaş ilk teması normalize ediyorlar. Yani uzaylılar geldiğinde buraya şok geçirmeyecek dünyanın büyük bir kısmı diyelim ki. Aa diyecekler ki biz zaten bunu bir filmde görmüştük ya da o kadar konuşulmuştu ki tanıdık gelecek. Bu bilinci hazırlamakla ilgili bir durum. Öncelikle bunu söylemek isterim. Şimdi dünya zaten etrafında binlerce ana gemi var. Ana gemiler şöyledir. Mesela büyük bir kruz gemisi direkt belki bazı sahillere yanaşmaz ama uzakta durur demirler ve küçük botlarla sahile gelir. Mesela biliriz bunu değil mi? Ana gemiler de böyledir. Dünyaya direkt yakından gelip de merhaba biz geldik diyemezler. Çünkü buradaki bütün gravite yani yer çekimi alt üst olur. Dünyanın manyetik alanı alt üst olur. Ve tut ki bunlar geldiler yukarıdan gemilerle, ordularla geldiler. Böyle bir şey zihnimizde canlandıralım. Bir amaçları var değil mi? Burayı mahvetmek olsa amaçları zaten bunu buraya gelmeden de yapabilirler. Yani öyle teknolojik imkanları olan bir sistemden bahsediyoruz. İlk temasın amacı insanlığa zarar vermek değil.
Öncelikle bunu bilelim. Anunnakiler ve Anunnakilere karşıt olanlar tabii ki var. Bu tarih boyunca olmuş. Çünkü dünyada her boyutun temsilcisi var. Bir galaktik ırkların her birinin temsilcisi var ve insanlık şu anda yaklaşık 30 tane galaktik ırkın hibriti şeklinde, yani onların gen yapılarıyla çeşitli müdahaleler geçirerek buraya kadar ilerlemiş olan bir insanlık yapısından bahsediyoruz. 6. nesilden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu ilk teması bekliyoruz. Bu 2025 yılında da olabilir. 2025 sonu 2026'ya bağlayan bir işaret var aslında. Bununla ilgili bir duyum, bir bilgi var. Fakat asıl ilk temasın tarihini çok yıllar bile önce duyduğumuzda 2033 olarak belirtmişlerdi. Kasım 2033 olarak belirtmişlerdi. Belki öne almışlardır. Bunu biz bilemeyiz. Yani bu bir acil bir şey de olabilir. Dünyanın gidişatıyla ilgili bir müdahale de olabilir. Fakat bizim bildiğimiz şey şu: İnsanlığı bu kölelik düzeninden yavaş yavaş kurtarmak üzere bir takım çalışmalar var. Yani adımlar var. Hani seninle konuşuyoruz. Anunnakilerin insanlığı köleleştirmek üzerine bir çabası varken bunun karşısında olan başka grupların da farklı çabaları var. Yani böyle bir çerçevede baktığımız zaman Atlas, 3I Atlas dediğimiz üçüncü interstellar object olan cisim olan Atlas bir kuyruklu yıldız özelliklerini gösteriyor mu? Evet, gösteriyor. Burada 3 tane cisim var. 2017'de Oumuamua gelmiş. Messenger demek, yani elçi demek 2017'de. Borisov gelmiş 2019'da. 2025'te de 3I Atlas geliyor. Yani bu yeni bir şeyden bahsetmiyoruz. Hani herkes bunu çok yeni ve olağanüstü lanse ediyor. Çok şeyler var. Kesin işte uzay gemisidir diyen arkadaşlar var. Bunu söylemek gerçekten hiçbir bilimsel temele dayanmadan söylemek bence doğru değil. Ama bir yerde de insanları hazırlıyorlar. Evet, ilk temas olacak mı? Olacak. Ama bunun tarihini bilemeyiz. Bunun bir sebebi olmalı. Sebepsiz hiçbir şey olmaz. Kıyaslamaya bakalım bu üç cisim, yani Borisov gelmiş 2019 en son, bundan bir önce. Oumuamua gelmiş 2017, 2025 3I Atlas gelmiş. Nedir? Mesela çok hızlı değil mi bunların geliş süratleri? 2017'deki daha hızlıymış mesela, 87 kilometre saniye. Bu gelen, yeni gelen 2025'teki 60 kilometre saniye. Borisov'da 2019'da gelen 49 kilometre saniye. Yani çok da uzak değil birbirlerine. Ama 2017'de gelen daha hızlı gelmiş. O böyle bir hiperbolik bir hareket yapmış. Hız fazlası yapmış ve hızla uzaklaşmış. Şimdi Mars'ın yörüngesinde bugünlerde olduğu söyleniyor. Hatta Michio Kaku'nun bir söylemi var.
Mars'ın işte yörüngesini alt üst edecek, bozacak işte dengeleri diye bir söylemi var. Renk değişimleri ilgi çekiyor çünkü öbürlerinde renk değişimi yok. Ve Avi Loeb de diyor ki bunda sanki komuta ediliyormuş gibi bir durum var. Yani öyle hareketler yapıyor ki bunu bir kuyruklu yıldız, komet, yani bir kendiliğinden hareket eden bir uzay cismi olduğunu olmadığını bilemeyiz diyorlar. Yani olup olmadığını bilemeyiz diyorlar. Tamam mı? Bunun bir bilimsel bakış açısıyla biz buna sıfır hipotez diyoruz. Yani bu bir kuyruklu yıldız mıdır? Komet midir, asteroid midir? Yani doğal bir şey midir? Yoksa komuta edilen bir gemi midir? İkisinin ölçümleri yapılıyor şu anda. Böyle midir, şöyle midir? Bu, bakmak lazım.
Tam bu muammanın ortaya çıkardığı tabii bir iddia var. O da şu, bunu hani insanlar şöyle yorumluyorlar. Anunnakiler mi geliyor? Anunnakiler dünyayı istila mı edecek? Ama az önce diyorsun ki 400 bin yıl önce zaten geldiler ve dünyayı istila ettiler.
Evet.
Dünyayı şu anda onlar yönetiyor. Dünyanın gizli efendileri onlar.
Yani
Belki de bu tahtı onlardan almaya başka birileri de geliyor olabilir.
olabilir.
Gerçekten belki de bir gök cismi.
Evet, olabilir. Aynen öyle olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, bizler bir sürü galaktik ırkın gözlükleri, yani bakış altındayız, bir gözlemi altındayız, öyle diyelim ki. Bir tane ırk yok. Biz sadece onları biliyoruz. Onlar çok konuşulduğu için onları biliyoruz. Zekeriya Sitchin'in bazı kitapları çok iyi PR'ı yapılmış, bu şekilde anlatılmış insanlara. Biz bu kadarını biliyoruz. Fakat burada başka galaktik ırklar da var. O nedenle bizlerin biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yani özenli olmamız gerekiyor beyanlarımızda. Ben bunu yapmaya çalışıyorum en azından kendi adıma. Şimdi buradaki bir soru daha var. İşte dünyaya çok yakın mı geçecek? İşte dünya için bir tehlike var mı? Bilim adamları diyor ki hayır, dünyaya yakın geçecek. Belki en yakın işte 270 milyon kilometre. Ama dünyaya bir çarpması söz konusu değil ya da dünyanın gravitesini bozması söz konusu değil diyorlar. Ben en çok bununla ilgileniyorum. Çünkü zaten yukarıda bir sürü ana gemi var. Ve zaten onların hani küçük uzay araçlarıyla ana gemiden dünyaya sürekli bir hareketleri. Trafik çok yoğun yani. Hani yeni bir şey değil. Ama neden böyle lanse ediliyor? İnsanların bilinçlerini uyandırmak için.
Yani Amerika'da bir site var. Adını vermeyelim şimdi, ikimiz de biliyoruz. Aralık sonuna tarihlemiş. Her gün bu haberi çıkıyor. İşte Anunnakilerin dünya istilasına 56 gün kaldı.
55 gün kaldı, 54 gün kaldı, 53 gün kaldı.
Evet.
3 Ekim'de Mars yörüngesine girmeden önce renk değiştirip düşmanca bir tona geçtiğini söylüyorlar bu objenin. Ve onun ötesinde Amerika'nın apar topar 800 generaliyle bu konu üzerinde toplantı yaptığı iddia ediliyor. Nereden biliyorsun 800 generalle ne konuşulduğunu?
Tabii.
Ve iddiaya göre fotoğraflar sansürleniyor. Yani teleskop fotoğraflar sansür.
Yani çok doğru, fotoğraflar sansürleniyor olabilir, birçok bilgi paylaşılmıyor, istenildiği şekilde paylaşılıyor olabilir. Bunların hepsini, bütün bilgileri masaya koyup bakmak lazım. Yani buradan şu sonucu çıkaramayız. Aa, bu bir uzay gemisidir. Belki öyledir ve bu yeni bir şey değil eğer uzay gemisi ise, ana gemi ise. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten temas halindeler dünyayla. Buradaki tek fark kamuya açık bir temas olup olmadığı. Şimdi bu kadar sansür varken, işte neyin toplantısı yapıldığı belli değilken bir şey olduğu takdirde diyelim ki bir temas geldi, yine sansür olacak. Yani çok büyük bir şey açıklama ne yönde olabilir takip etmek lazım. 30 Ekim ile 19 Aralık arasında birazcık daha belirginlik kazanacak. Ben tabii çok isterim bir tane ilk temas olmasını, açık temas olmasını. Bunun olumsuz yönde olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü olsaydı eğer bugüne kadar bir düğmeye basmaları kafiydi. Ve burada kendi çocukları varken niye böyle bir şey yapsınlar?
Evet. İlk temasa birazdan geçelim ama çok küçük bir soruyla bu şu anki konumuzu pekiştirelim. Antarktika'daki dev buz bloklarının, buz bariyerlerinin yıkılmak üzere olduğunu ve onun ardından hemen bu istilanın gerçekleşeceğini iddia ediyor bu site. Yani Antarktika'nın Anunnakilerin istilasıyla ne ilgisi var diye sorsam.
Yani kutuplar zaten çok özel bölgeler. Yani oralar, ha, yani o özel bölgelerde birçok yeraltı enstalasyonları var.
Bir sırrı saklıyor ama ne o?
Yani laboratuvarlar var, çalışmalar var. Kuzey Kutbu'ndan dünya ortasını böyle tünel gibi delip geçen, Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na bir tünel yapısı da var hatta. Ve burada 27 derece olduğu söyleniyor, ısının sabit olduğu söyleniyor ve burada inanılmaz bilimsel çalışmalar var. NASA'nın yaptığı ya da diğer kurumların yaptığı ismi lazım <laughs> olmayan birçok araştırma var. Bunlar zaten dünyaya kapalı. Bazı filmlerde ufak ufak insanın hani kolektif bilincini uyandıran unsurlar yerleştirilmiş.
Hatırla, biz çocukken uzay yolu vardı, değil mi? Işınla Beni Scotty hikayesiyle biz bilim kurguyla öyle başladık uzayla tanışmaya. Sonra Star Wars geldi. Yani bilim kurguda ne anlatıldıysa bize aslında bunların kurgu olmadığı yıllar sonra ortaya çıktı. Yine öyle olacak. Sonuçta geriden gelir kamu bilinci, yani halkın bu konudaki uyanışı. Daha ziyade bu iş yöneticilerde sonuçları ve zaten onlar uzayla irtibat halindeler. Askeri bir sürü raporlarda UFO kontakları, karşılaşmaları rapor edilmiştir. İnsanların kendi gözlemleri vardır. Artık cep telefonları olduğu için insanlar herhangi bir şey olduğunda bunu anında alabiliyorlar kendi kayıtlarına. Onun için bu bilincin de artması giderek çok daha normal diyorum. Bakalım ne göreceğiz? Ana gemiler gelecek mi? Ya da böyle bir ordu gelip evet sevgili insanlık biz geldik. Sizi köle olmaktan kurtarmanın başka çaresini göremedik. Kendi kendinize uyanamadınız, bilinçlenmediniz. Eh biz geldik mi diyecekler. O da olabilir. O da çok yok, yakında mümkündür. Ama bu renk konusu, mesela renk değişimleri de benim çok dikkatimi çekti. Çünkü ben Avi Loeb'i çok yakından takip eden birisiyim. Hatta bir ara yazışmalarımız olmuştu kendisiyle. Milkomeda diye bir galaksiden bahseder ve bu galaksinin hem Andromeda hem de bizim Samanyolu yani Milky Way galaksinin birleşiminden olacağını söyler. Bundan yaklaşık 4,5-5 milyar yıl sonra bunun olacağından bahseder. Yani birazcık daha uzaysal bilgilerin dünyaya akmasını sağlamaya çalışan, farklı düşünen bir bilim adamıdır. Keza Michio Kaku da öyledir. Daha fütürist yaklaşımları vardır. Mesela Future of the Mind eserinde hakikaten bilinci çok net tanımlar. Ki mesela bu daha yeni yeni roman tarzı, literatür tarzı eserlere geçti. Mesela Dan Brown'un son kitabı Sırrı Sır'da bilinci daha yeni yeni anlatmaya başlıyorlar. Yani kamu, kolektif yapı biraz daha gerisinden geliyor. Öncüler var. Mesela Avi Loeb'in işaret ettiği şey bu 3I Atlas'ın yer çekimi dışı ivme göstermemesi nedeniyle çok büyük kütleli olabileceğini söylüyor. Yani bu 5 kilometre çapında bir şeyi var. Öbürleri daha küçüktüler. Bunu da söylemek lazım. Benim notlarımda var mesela. 2017'de gelen çok büyük değil. 400 metre ince ve uzun bir yapıda var. Borisov ise 2019'da gelen 1 kilometre çapında. Yani bu 5 kilometre çapında. Çok büyük bir kütleden bahsediyoruz. Kütlesi 10 üzeri 10 ton. Yani kocaman bir yapıdan bahsediyoruz.
Bayağı büyük. Bir de Michio Kaku'nun ifadelerine göre hiçbir teleskopun tanımlayamayacağı bir yapı ve 9 karanlık nesneyi de beraberinde yönlendirdiği iddia ediliyor.
Bayağı büyük yani. Evet.
Yani
Ondan ayrılıyor o 9 nesne ve gidiyorlar. Bu mesela enteresan bir şey.
hı.
Neden? Çünkü dediğim gibi bir ana gemi direkt olarak yanaşamıyor. Bir takım şeyleri geçemiyor, sınırları geçemiyor. Yoksa gezegenler birbirine girer. Yani o yer çekimi şeyleri bozulur. Orbitlerdeki, o yörüngelerdeki hareketler bozulur, manyetizmalar bozulur. Ben bir fizikçi değilim ama bunu çok net herkesin canlandırabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla böyle bir şey yapmazlar ama o 9 tane belki de uzay aracını gönderdiler. Onlar da gelip de halka bir gösteri yapmaktan öte bir amaçları vardır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Olan her şeyin bir sebebi vardır. Ve bu sebebin bizler tabii ki sonradan takip eder olabiliyoruz. Ama ana sebep şudur. Ana sebep insanları uzay bilincine hazırlamaktır. Buradaki küçük olaylar zinciri, o olmuş, bu olmuş, işte filolar gelmiş, bunların hepsi olacak. Yani biliniyor olacağı. Fakat zamanlaması neye göre karar verilir? İnsanların bilincinin, ortalama bilincin seviyesine göre karar verilir. Ben şunu da isterim tabii. Dünyadaki bu insanları ezen düzen açığa çıkacak ve yani ifşa olacak birçok şey. O birçok şey ifşa olurken insanlık uyanmaya başlayacak. Biz ne yapmışız diyecek. Ya biz niye böyle bir şeye evet demişiz? Niye köle olmayı kabul etmişiz? İşte buradaki noktada yukarıdaki daha büyük bir medeniyetle merhabalaşma isteği burada oluştuğunda ancak onlar gelirler. Yani yine biz çağırırsak.
Bunun tarihi aslında zikredildi, değil mi? 2033 diye konuşmuştuk daha önce.
2033 olarak söylendi. Ben bunu 10 sene önce duydum. Yani Amerika'da bir konferansta duydum bunu.
Evet.
Ve çok ciddi araştırmalar yapan, irtibatlar kuran, biliyorsun Amerika zaten 51. bölgede birçok bilgiyi zaten aldı. Yani sonra Men in Black filmindeki durumlar çoğu gerçektir. Bunu da söylemek isterim. Yani filmlerde gördüğünüz şey aslında sizi bir gerçeğe hazırlamaktadır. O filmleri açıp tekrar seyrederseniz ne demek istediğimi görürsünüz.
Hollywood'dan al haberi diyorsun.
Hollywood'dan al haberi. Hepsi servis edilen bilgiler sonuçta. Bir şeye hazırlamak için.
Bir de senin aylardır konuştuğun bir şey var. Mesela diyorsun ki hani bu noktada Anunnakilerin gelip dünyayı istila etmesi olası değil. Zaten 400 bin yıl önce gelmiş amcalar buraya.
Evet.
Sistemi köleleştirmişler.
Evet.
İnsanoğlunu köleleştirmişler. Ve dünyada şu anda sistemi yöneten liderler ve ülkeler olsa da onların üstünde gizli efendiler Anunnakiler. Öyle değil mi? Biz bunu çok konuştuk seninle. Yani sistem zaten ellerinde.
Aynen öyle.
Zaten o istila 400 bin yıl önce olmuş.
Evet.
Bitmiş o iş.
Evet.
Bu gelenler eğer gerçekten bir grupsa Anunnakilere karşı bir grup olma ihtimali çok daha yüksek ihtimal.
Belki onlara karşı bir tedbir. <laughs> Daha yüksek. Yani tamamen fikir yürütüyoruz. Burada bir bu konuda bir şeyimiz yok. Yani bize gelmiş bildirim yok.
Yok, biz bir fikir fırtınası yapıyoruz.
Evet, aynen.
Ahkam kesmiyoruz, sakın kimse yanlış anlamasın.
Tabii ki. Hayır.
Ama dünyayı bir taraftan paniğe sevk etmeye çalışan bazı gruplar var. E, bu gruplar Anunnakiler geliyor, Anunnakiler dünyayı istila mı edecek?
Her zamanki gibi.
Ne oluyor, ne bitiyor? Tabii birçok bilim insanının da ismi zikredilerek bu haberler yapılıyor.
Tabii ki. Mesela 2017'de benzer bir şeyler oldu. 2019'da da benzer söylemler oldu. Ne oldu? Söndü geçti. Halley kuyruklu yıldızı geldi 1980'li yıllarda sonlarına doğru. Aslında kuyruklu yıldızların fonksiyonu insanlığa bilinç porları taşımaktır. Sonuçta bu cisimler geldiğinde bunlar boşuna gelmezler. Aslında çağrılırlar buradaki otomatizma tarafından, yani kolektif bilinç tarafından. Kuyruklu yıldızların oluşturduğu bir yer vardır. Oradan o bilinç porlarını taşımak üzere bir çeşit paket taşıyan kargo şey gibi, uçağı gibi düşünün. Gelir onları eker insanlığın bilincine ve bu böyle olur. Mesela bu renk değişimleri şu anda kırmızıdan yeşile geçmiş mesela. Hani kırmızıyı biz alarm olarak görüyoruz, değil mi? Hostile olarak görüyoruz. Yani saldırgan bir renk olarak görüyoruz. Yeşile dönmüş. Fakat bu tabii oradaki hani bir fizikçi olmadığım için söylüyorum. Bu ışıklar neye göre tespit edilmiş, renkler değil mi? Hani ne anlama geliyor? Bu bir radyoaktivite hareketi midir yoksa başka bir şey midir? İşte orada açığa çıkan bir gaz var. O ölçülüyor. Diyorlar ki işte bu komuta edilen bir şey olsa gerek ya da işte eskilere benzemiyor diyorlar. Benzemeyebilir. Yani yeni bir kuyruklu yıldız modeli de olabilir. Kuyruğu da olmayabilir. Hani bazıları diyor ki bunun kuyruğu benzemiyor, onun gibi değil diyor. Çok fazla tartışma var. Ben daha ziyade bilimden ve ana plandaki konseptten vazgeçmemeye çalışıyorum bu yorumları yaparken. Çünkü biz hani bir olayın içinde kaybolup gitmek değil ama o olaya uzaktan ve yukarıdan bakmayı seçmeliyiz diye düşünüyorum. Evet, uzaydan konuşmalıyız. Evet, uzaylılar var. Biz zaten buradalar. Yani gelip de merhaba demelerine ihtiyaç yok açıkça. Ama bunu ne zaman diyecekler? İnsanlık hazır olunca diyecekler. Neden diyecekler? Bu daha önemli. O zaman diyecekler ki bakın biz sizden 1 milyon yıl öncedeyiz, yani ilerideyiz. Bu ileride olma unsurlarını size açıkça paylaşmak istiyoruz. Sen de mesela ölümsüzlük konusunu işledik. Onların ne gibi tıbbi şeyleri var mesela. Değil mi? İnsan ömrünü uzatabilecek unsurları var.
Bunların hepsi olacak.
O zaman bilimden devam edelim. Bu dünyaya yaklaşan cisim yörüngesi dünya için tehlikeli mi? Tehlike oluşturuyor mu?
Hayır diyorlar şu anda. Hani 19 arasındaki 270 ama şeyi yok, yakınlık anlamında.
Çok hızlı geliyor ama.
Mesela onu da söyleyeyim. Dünyaya en yakın geçiş işte 270 milyon kilometre diyorlar. Bundan önceki mesela Oumuamua 2017'de biraz daha yakın geçmiş mesela dünyaya. Biraz daha. Ama 3 yaşı aşağı yukarı mesela işte dünya en yakın 1.8 AUD bir ölçüm birimi bu Atlas için. Oumuamua yani 2017'deki diyor ki 0.16, o daha yakınmış mesela 1.8'den daha yakın 0.16. Borisov ise 2 AU yani 300 milyon kilometre gibi. Bir tanesi mesela 100 milyon kilometre gibi 2017'de gelen. Bugün gelen de işte 270 milyon kilometre. 3 aşağı 5 yukarı dünyaya zarar vermeyecek noktadan geçişler bunlar. Bunu da işaret etmek lazım, altını çizmek lazım. Ve şöyle bir şey yapıyorlar şimdi. Mars'ta olan araştırma imkanlarıyla oraya bir ölçüm yapmaya çalışıyorlar. Yani ulaşmaya çalışıyorlar şu anda Mars'ın yakınlarında, yörüngesinde olduğu için. Dünyadan değil ama Mars'tan gönderebilecekleri bir belki bir küçük bir araştırma robotuyla bunları ölçmek, incelemek istiyor olabilirler. Böyle bir durum. Yani şu anda tehlike oluşturmuyor diye söylüyor bilim adamları. Ben de bilim adamlarının söylediğini söylüyorum.
O zaman şöyle bir toparlama yapalım. İlk temas bilim insanlarına göre 2033 yılında. Bu arada dev teleskopların tespit ettiği gerçekten bir cisim var. Dünyaya hızla yaklaşıyor. Ama bunun bir uzay gemisi mi yoksa doğal bir yapım olduğu belli değil.
Evet.
Ama içinde Anunnakilerin olması pek olası değil. Adamlar zaten burada. Ve onun ötesinde Anunnakiler dünyayı istila mı edecek sorusu biraz manipülatif bir soru. Bu arada gerçekten böyle bir şey varsa da başta NASA olmak üzere büyük kurumların bunu kamuoyuyla şu anda açıklaması, paylaşması da pek de mümkün değil. Öyle değil mi?
Hiç değil. <laughs> Hiç değil. Yani bizler bunu duymayacağız öyle bir şey bile olsa. Biz biliyor muyuz 1947 yılından beri 51. bölgede neler olup bittiğini, aradan geçmiş kaç yıl? Neredeyse 100 yıl olacak. Amerikan başkanları bile giremiyormuş. O uzun bir zaman giremediler o bölgeye. Yani bunlar bizim bilgimiz dışında olur genelde. Hani kamuoyunun bilgisi dışında olur. Fakat başka hani kozmik kaynaklardan, Edilen bilgiler de insanlığa açıldığında iki taraf birbirini tamamlayacak. Yani şimdi metafizik diye bakılan taraf, spiritüel tarafla bilim tarafı birbirini yavaş yavaş görüp bilgileri paylaşıp anlamaya başladıkça işte o zaman kamuoyu zavallılar hani bilimi takip ediyorlar ya, sadece öbür tarafı arkalarını dönüyorlar. İkisi birazcık daha farklı bir uyanış penceresi açacak. Buna çalışılıyor zaten şu anda.
Çok teşekkür ederim. Önemli bir araştırmaydı. En azından kafalarda bu tip sorular olan birçok kişi cevabını almış oldu.
Evet.
Ama tabii insanoğlunun dünya dışı varlıkları görme hevesi ve niyeti asla sona ermeyecek görene kadar.
Doğru.
Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Yani şöyle bir şey var. İnsanlarda bilimsel bir bakış açısı genelde çok olmadığı için rasyonel bir şey, hani verileri değerlendirme, insanlar bir şeye çok rahat kapılıp gidebiliyorlar. Daha çok okuyup, daha çok sorgulamak. Çünkü lisan da önemli burada. Çünkü birçok kaynak yabancı dilde. Hani bize çevrildiğinde, Türkçe'ye çevrildiğinde bu bazen eksik, hatalı ve yönlendirmeli olabiliyor, manipülatif olabiliyor. Neden? İşte insanlar bir şey söylediğinde hani derler ya Türkçe'de türbüne oynamak var ya, böyle bir şey. Hani biz evet daha fazla seyredelim ama bunun arkasında şöyle de bir şey olmalı. Yani kamuoyunu doğru bilgilendirmek, onlara daha farklı bir bakış açısını rasyonel bir çerçevede sunabilmek çok önemli. Ben bunu yapmaya çalışıyorum. Burada bir ana gemi olabilir mi? Olabilir. Bir sürü ana gemi var zaten. Bu benim için yeni bir şey değil ki. Yani bu beni heyecanlandırmıyor bile. Anlatabiliyor muyum? Hani insanların ama bunu bilmiyorlar ki.
Çok güzel. Zaten hemen kapının önünde bekleyen yüzlercesi var. Değil mi?
Binlercesi var. Evet, var.
Binlercesi var. Ama bunlar Anunnakiler değil.
Hiç zannetmiyorum.
Başka galaktik ırklar.
Yani belki buradaki Anunnakilere kızgın başka bir Anunnaki grubu da olabilir. Ya biz de geleceğiz orada. <laughs> Niye sen bizim oradaki dünyamıza çöktün? Oradan biz de pay alacağız diyen insan varlıklar da olabilir yukarı. Şaka bir yana. Burada bazı şeylerin hani bugünden yarına hemen değişmesini ben beklemiyorum açıkçası. Hani anlatabiliyor muyum? Burada bir Anunnaki bildiğimiz için onu kelam ediyor konumda şu anda ortalama insanlık seviyesi.
Evet.
O kadar farklı gruplar var ki çok daha ileri olan Anunnakilerden. Yani onun için her geleni Anunnaki zannetmeyelim diyorum ben de. <laughs> Bunu söylemeye çalışıyorum.
Her sakallıyı deden her uzaylıyı Anunnaki zannetme.
Zannetmeyin.
Uzayda insan olmak zor.
Zor.
Anunnakilerinsin dünya.
<laughs> Vallahi şiir de yazmaya başladık Hakan'cığım, değil mi?
Kamyon arkası yazıları bunlar.
<laughs> Evet, Anunnaki.
<laughs>
Hay Allah, Anunnakilerin işi zor.
Onlar da aslında çok ileri tabii ki belki insanlığa göre ama onlardan çok daha ileri olan galaktik yapılar karşısında onların da acizlikleri var.
Bunu konuşmuştuk seninle, hatırlarsın. Zaten insanoğlunun bu sömürü düzeninden köle olarak çıkarılması için Galaktik Konsey feshedildi ve yerine bunu ilk olarak tüm televizyonlarda, dünya televizyonlarında sen açıkladın. Konfederasyon bu olaya el koydu.
Evet.
Ve zaten Anunnakilerin artık bu dünyada bu sistemi bu şekilde götürmesi istenmiyor da. Ve sonuçta bir müdahale olur mu? Olur. Ama bu müdahaleyi Anunnakiler niye kendi kendilerine yapsın? Yani onun için Anunnakilerin dünyayı istila edecek haberi tamamen manipülatif bir haber. Biz gelenlerin kim olduğunu bilmiyoruz. Gelen gerçekten birileri varsa hep beraber izleyerek göreceğiz.
Evet, göreceğiz. Yani bu ilk temas olacak ama 2025'teki olasıdır bu. Ben söylüyorum. 2025-2026 bir kaynak bunu söylüyor. Çok güvendiğim bir kaynak. Ama henüz hazır değil de diyorlar. Yani insanlık buna henüz hazır değil. 2033'te bekliyorlar. O aralıkta ben de hani ufak ufak bu bilgilerin hızlanacağını bekliyorum.
İlk temas çok yakın diyoruz.
Tamam.
Uzayda insan olmak zor diyoruz, bitiriyoruz.
Çok güzeldi. Ben bayıldım buna. Uzayda insan olmak çok zor. Kamyon alıp arkasına yapıştırmak lazım. Bu çok güzel oldu bu söz.
Bir de şey diyorlar Elif. Yakarsa bu dünyayı ya Anunnakiler ya da garipler yakar diyorlar. Ne diyeceksin?
Ah ah var ya, yani şair de olacağız yakında, şarkılar besteleyeceğiz bununla ilgili. Tabii çok tatlı ifade ediyorsun. Hakikaten garipler neden yakar dünyayı? Çünkü bir ahları vardır. O ah çıkar bir gün. İşte bu kölelik de belki başka bir bilinçli çizgiye doğru evrilir. Göreceğiz.
O zaman şöyle düzelteyim. Yakarsa bu dünyayı Anunnakilere rağmen garipler yakar.
Diyelim bakalım.
Çok teşekkür ederiz. Dostlarımıza da teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdılar, kıymet verdiler, bizleri izlediler. Hepsi tek tek sağ olsun, var olsun. Hoşça kalın.
EzberBozanAkademi izlediğiniz programı sundu.